Merhaba dostlarım, kanalıma hoş geldiniz. Nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Artık sizlerle bu makineyle devam edeceğiz. MT25'in 2020 kasasını aldım. 2020 kasasını. Bu şekilde motor. Kırmızı rengini aldım. Gri kırmızı. Yani motoru bu şekilde önce dışarıdan göstermek istedim. Daha öncesinde birçok video çektim. Şunu kapatalım bir dakika. Birçok video çektim fakat videoları yayınlayamadım çünkü görünüş açısı çok kötüydü. Şimdi görüş açısını düzelttim. İnşallah bunu da beğenirsiniz. Dediğim gibi <laughs> yani bunu aldım. Çok mutluyum. Bayağı bekledim. Uzun zaman oldu. Bugün de ormana geldim. Birazcık kafa dinleyeyim dedim. Motorla gezeyim, dolaşayım dedim. Dediğim gibi artık buna devam edeceğiz. Neden 250 cc'den 250 cc'ye geçtiniz derseniz piyasada alacak çünkü motor yok başka. Çok pahalı her şey. O yüzden bu şekilde bunu tercih ettim. İnşallah da hayırlısı olur bizim için. Biraz da size ormanın içini göstereyim olmadı. Yani adamlar motor alıyor. Motorla ne caddeye çıkıyorlar ne bir yere gidiyorlar. Yani ben bunu aldıysam ormana da giriyorum ben bununla. Dağ tepede gidiyorum. Ama motora hiçbir zaman zarar vermiyorum. Ormanda bununla <laughs> şey gibi, arazi motorları gibi böyle bu şekilde dolaşabiliyorum yani. Dikkat ettiğiniz sürece hiçbir şey olmaz yani. Şu an Belgrad'dayım. Sabah geldim buraya, kahvaltı falan yaptım. Biraz kafa dinleyeyim dedim. Ya beni kim arıyor gene? Bak ya, Allah aşkına şuraya bakın ya. Burada konfeti patlatmışlar. Evet Arkadaşlar dediğim gibi motoru aldık. İstanbul'dan aldım, yine Bayrampaşa'dan aldım motoru. Motoru alalı 3-4 gün oldu fakat 3-4 tane video çektim. Videoların açısı yani bu şekilde böyle çok aşağı gösteriyordu. Yani bu tarafa gösteriyordu. Yolu falan göstermiyordu. Şu an inşallah iyidir. Hatta biraz daha şöyle az bir şey indireyim. Aynen. Bakayım daha da güzel olmuştu. Ultra geniş açıyla çektim. Şimdi daha da güzel gözüküyordur büyük ihtimal. Motoru dediğim gibi aldım. Ondan sonra bütün işlemleri falan hallettim. Dolaştım ettim. Motor 3500 kilometrede 2020 çıkışlı. MT25. Biraz pislendi motor. Sağa sola gittim. Şu an daha yıkayamadım. Motor harbiden güzel gidiyor. Fakat şöyle bir sıkıntısı var. Motorun lastikleri çok kayıyor. Orijinal lastikleri. Bunu acilen yeni lastik takmamız lazım. O yüzden de biraz <laughs> para lazım. Şu an hiçbir şekilde para olmadığı için artık. Çünkü her şeyi varımı yoğumu motora yatırdım. O yüzden bununla birazcık idare edeceğiz. Ama motor gerçekten çok iyi gidiyor. Yani 250 cc fakat o çift silindirin gücünü hissedebiliyorsunuz. CB ve NK hakkında videolar çekmiştim fakat o üçünü toplayıp üçünü bir video yapıp yani üçünü de yan yana koyup böyle size çok güzel daha videolar çekeceğim. Yani bana bu motor hakkında istediğiniz bir şey falan var, çekmemi istediğiniz bir şey varsa onları söyleyebilirsiniz. NK, CB ve MT25 olarak 3 motoru 250 sınıfında, 250 cc sınıfında bir videosunu çekeceğim zaten yakında. 360 kamera çekimleri de yaptım. Fakat onları da şimdi yayınlamayacağım. Daha güzellerini çekip öyle yayınlayacağım. MT25 olsun, R25 olsun, 07, 07 ne varsa onlarla da video güzelce çekeceğim. Size aktaracağım. Benden istediğiniz böyle videolar falan olduğu zaman bana söyleyin ki en azından ben de ona göre ayar çekerim kendime. 1000 abone olduktan sonra takipçimle bir gün olarak bir video çekeceğim. Birisini, yani YouTube'dan birisini Instagram'dan ufak bir çekiliş yapıp gezdireceğim, dolaştıracağım. Olmadı buralara getiririm, burada kahvaltı falan yaparız. Güzel bir zaman geçirmek istiyorum yani. Bir dediğim gibi az abonem var ama sağ olsun o az aboneler bile bana yetiyor. Çok fazla insana gerek yok. Ben çünkü burada amacım YouTuber olmak değil yani. Çünkü gezdiğim, dolaştığım yerleri size aktarıp sizin de gezmenizi, dolaşmanızı sağlamak. Hava çok rüzgarlı. Eve gideceğim. Oradan sonra işe gideceğim. İşe giderken de ufak bir video çekerim olmadı, gazlama videosu. Ayrıyetten sadece sırf gazlama falan isterseniz böyle. Aynı bu şekilde kamera açısı falan filan. Bakayım kamera kayıtta mı? Evet, kayıtta. Bu şekilde de videolar aktarabilirim. Yani dediğim gibi bana bu tarzda şeyler söylerseniz, yorumlara yazarsanız benim için çok daha iyi olur. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Yorumlarınız ve beğenileriniz benim için çok önemli, çok değerli. O yüzden kesinlikle bunlara önem veriyorum. Yani gördükçe daha çok güzel şeyler yapasım geliyor.
Yani bana da bu şekilde destek olabilirsiniz yani. Ama zaten para falan öyle şeyler hiç umurumda bile değil. Yani kazanmayayım, hiç istemiyorum bile. Ama yeter ki bana bu şekilde önem gösterirseniz ben de size bu videoları hazırlarken çok daha mutlu bir şekilde hazırlarım yani. Daha da hevesli olurum. Şimdi buradan sonra çıkışta otobana gideceğiz. Otobana çıkacağız. Orada size bir ufaktan bir gazlama videosu çekerim. Ufaktan gazlarız yani. Biraz heyecan yaparız. İlk motoru aldığım o 3 videoda, zaten size çektiğim o 3 videoda gerçekten çok heyecanlıydım yani. Konuşamıyordum. Artık <laughs> konuşabiliyorum yani. Çok heyecan vardı o ilk 2-3 gün. Gezdim, tozdum, dolaştım falan filan. Yani bir tek bu işte ormana geldim güzel bir yer olarak. Onu da size aktarmak istedim. Önümden çok rüzgar giriyor ya. Motorda ekstra olarak ne var derseniz motorun komple koruma takozları her yerde var. Şöyle söyleyeyim. Ön lastikte var. Motor bloğunda var. Jantta var. Jantta diyorum. Nasıl radyatörde var. Aksta var. Ondan sonra egzozda var. Her yerde var. Motorda farklı bir korna var. Fazer 6'nın kornasını takmış kardeşimiz. Ve kırmızı kornada rengi aynı şey gibi. Motorun rengine uyumlu yani. Ondan sonrasında önde spor cam var. Şurada gördüğünüz gibi. Spor camı çıkarmıyorum çünkü çok hoş duruyor. Güzel duruyor. Telefon tutacağını falan ben daha yeni aldım. Bayağı sağlam bu da. Güzel yani, beğendim. Ondan sonrasında ekstra olarak başka bir şey var mı? Yok yani. Ama şöyle söyleyeyim, yakında motora bir seramik kaplama yaptırmak istiyorum. Ya işte önemine göre, sırasına göre bir ayar çekeceğim. Çünkü lastik de almam lazım. Seramik de yaptırmak istiyorum çünkü CB'de bazen taş falan gelmişti, böyle çiziyor gerçekten. Bir de bunun içindeki yani çizilmesini de istemem. Yani ne bileyim, dikkat etmeye çalışıyoruz yani. Kısmet diyelim. Aa, yaş. Sırtımda yük var, biraz ağır çanta şu an. Neyse, şimdi o zaman şöyle yapalım. Burada videoyu durduralım ve gazlamada devam edelim. Hadi bakalım. Hop. Rüzgar sesi geliyor mu bilmiyorum ama inşallah gelmiyordur. Biraz daha şöyle aşağı ineyim olmadı. Oo, çok rüzgar var ya. Ben olmadı yavaş gideyim diyeceğim de çünkü gerçekten çok rüzgar var. Oha, bayağı rüzgar var ya.
Evet. Acaba ses nasıl geliyor? Gerçekten hiç bilmiyorum. İnşallah çok güzeldir. Kamera açısı da inşallah güzeldir. Abi çok rüzgar var. Bu ne ya? Öndeki özel polis arabası galiba. Baksana plakası farklı. Vallahi polis arabası da yapacak bir şey yok. Abi Audi'ye bak ya. Oradan oraya giriyor ya. En soldan en sağ. Abi beni kim arıyor habire ya? MT-25'in diğer motorlardan farkını sorarsanız gerçekten tork falan çok farklı. Ama şöyle bir şey var. Alt devirlerde torku biraz düşük. Üst devirlerde kendisi çığırıyor yani, diyor ki beni diyor bırak gideyim diyor. CB'de mesela alt devirde tork acayip güçlüydü. Ama yüksek devirlerde biraz geç, yani geride kalıyordu. O yüzden iyiydi yani. Bunun neyi var? Yani alt devirlerde öyle ani kalkışlar yapamazsınız. CB ile kalkış yaparsa kim alır derseniz bence CB alır belli bir mesafeye kadar. Sonrasında tabii ki MT-25 deler yani. <laughs> R25 gibi. Yani motor gerçekten çok güzel. Allah herkese en güzelini değil de en hayırlısını nasip etsin. O yüzden bir şey diyemiyorum bu konu hakkında. Çok çabaladım, çok uğraştım. Yani bayağı bir zaman geçti. 4 ay zaten motorsuz kaldım. Anca bunu alabildim. Çünkü şöyle bir şey var. Yani bu piyasada inanın, yani bakın 250 cc sattım. Motoru ben 33.500 liraya sattım. Bunun fiyatını gerek yok söylemeye. Yani o motoru o fiyata sattım. Yani 4 ay bekledim anca bunu alabildim yani. Gerçekten, çünkü bunun üstünü başka bir motor alamıyorsunuz. 600 yüklesiniz 100 milyardan başlıyor. Ya bu zaten bu motorun sıfırı 55 milyar olmuş artık. Yani acayip bir şekilde fiyatlar yükselmiş. O yüzden yani Allah bunu bize nasip gördü. İnşallah uzun süre kullanırız. Maddiyat sıkıntısını çekmeyiz yani, maddiyat sıkıntısı. Çünkü şöyle söyleyeyim. Oo, buraya yeni yol açılmış lan. Oha çok güzel ha.
Var ya ne gazlanır ha bunlar. Ya şimdi şöyle bir şey istiyorum. Arkadaşlarım var tabii ki ama 250 cc motorların hepsini toplayıp böyle 5-10 tane otobanda böyle deli gibi gazlamak istiyorum böyle. O yüzden inşallah yakın zamanda onu da çekeceğiz. Dediğim gibi benden istediğiniz bir video veya bir istek varsa, karşılaştırma varsa onları bana söyleyin. Ben de eğer mümkün olursa benim için size aktarmış olurum. Çünkü etrafımda arkadaşlarım var. Yani başkasının motorunu almam. Fakat en azından size de yan yana olsa bile onu size anlatmış olurum veya göstermiş olurum veya kullandığım kadarıyla size açıklamış olurum. Zaten şimdi eve falan yaklaştık. Videoyu çok uzun tutmak istemiyorum çünkü diğer videoları ayar çekeceğim. Sizin isteğinize, talebinize göre çok daha farklı şeyler yapmayı düşünüyorum. Lütfen kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Sağlıklı bir gün, hafta, yıl, ömür diliyorum. Sevdiklerinizle iyi geçinmeye bakın. Hayat kısa. Allah'a emanet olun. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Yorumlarınızı bekliyorum dostlarım. Görüşmek üzere.